Delial deniz mevsiminde, Delial kızgın güneşte, Delial bronzlaşmak için ideal. Delial her cins ciltlerin güneş kosmetiği. Delial bronzlaşmak için, Delial bronzlaşmak için ideal.
Delial, Bayer'den.
Dünyanın Schweppes'i. Şimdi 1,5 litrelik şişede.
Süper ekonomik.
Litreliklerimiz fiyatına. Schweppes. Schweppes. Schweppes.
Herkese yetti, bana da kaldı.
Schweppes. Dünyanın Schweppes'i.
Rodrigo. Genç ve Avrupalı. İtalyan modası Rodrigo ile Türkiye'de. Rodrigo, İGS tarafından üretilmektedir. Rodrigo.
Atalım sert bir imza. Yaz, yazalım yazsınlar. Bu kalem bir harika. Scrickss dolma kalemleri. Cebinizin incisi. Masanızın gözdesi. Bu kalem bir harika. Scrickss dolma kalemleri.
Yazar mısınız lütfen?
Scrickss, Dolma Kalem ve Tükenmezleri.
Bunlar ömür boyu kullanacağın dişler. İyi korumalısın. İpana'yla günde en az 2 defa fırçalamalısın.
Milyonların güvenle kullandığı İpana, diş bakımında uzman. Floridli İpana, diş minelerini korur, çürümelerini önler. İpana, dişlerinizin güvencesi.
Güle güle. Ah, gittiler. Bizim evde herkes Gülüm süt içer. Çünkü günlük. Bakkala her gün erkenden geliyor, erkenden alıyorum. Kutunun üzeri hep tarihli. Makas bıçak gerekmiyor, kolayca açılıyor. Günlük olduğu için çok lezzetli. Bizde herkes Gülüm süte bayılıyor. Bir deneyin, günlük sütü tanıyacaksınız.
Gülüm Süt, kutuda günlük süt, pastörize.
İşte şeffaf çağdaş tencere. Vision. Koyun ateşe. Kapak açmadan hem görün hem pişirin. Vision Türkiye'de. Vision. Temiz tencere.
Aslan Süperman.
Bekle bizi Süperman, götür bizi Süperman, Süperman Turbo. Evde gibi Süperman, sevdik seni Süperman, Süperman Turbo. Keyiflidir Süperman, güvenlidir Süperman, Süperman Turbo. Kavuşturur Süperman, sevindirir Süperman, Süperman Turbo.
Rahat ve güvenli.
Florelle Deo Parfüm. Florelle Deo Parfüm.
Saldıracaklar!
Ne geliyor?
Filit-71.
Öldük evladım. Filit sağ olsun.
Haşereye karşı Filit-71.
Caresse Ruj. Dünya kadınla güzeldir.
Bebeğinizin bezlerini Hacı Şakir Granül sabunla yıkıyor musunuz? Hacı Şakir Granül sabunun cildi tahriş etmediğini, saf sabun olduğunu biliyor musunuz? Sevdiklerinizi Hacı Şakir Granül sabunla yıkanmış giysilerle sarmalıyor musunuz? Hacı Şakir Granül sabunu hiç denediniz mi? Farkını yaşadınız mı?
Hacı Şakir Granül Sabun. Kalite.